Arkadaşlar herkese merhaba. Haftanın son günü kapanışlar öncesinde bir video yaparak hem bu haftanın kapanışlarında nelere dikkat etmemiz gerektiğini hem de önümüzdeki hafta neler öngördüğümüzü, hangi hareketlere ve kapanışlara dikkat etmemiz gerektiği konusunda bütün ürünleri değerlendireceğim bir video olacak. Bu hafta tek video yapacağım ve hem ons hem gram hem dolar, Bitcoin ve Borsa İstanbul'u aynı videoda sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Bu videoda bir de hareket tarzlarımızı ve hangi hareketlerde neler yapmamız gerektiğini, nasıl pozisyon almamız gerektiğini de ürünlerde size kısa kısa notlar halinde iletmeye çalışacağım. Dolar tarafıyla başlayayım. Dolarda yine aşağı yukarı şekilde hareketli bir haftayı geride bırakıyoruz. Neydi dolardaki öngörülerimiz? Düşüş anında bir video çekip bu bölgelerin dip olduğunu kendi açımdan, bu bölgeden altında herhangi bir rakam beklemediğimi, bu bölgeden 14 seviyesine kadar bir yükseliş beklediğimizi ve 14 seviyesinin ardından kolay kolay tarih vermem ama zaman dilimi aktarmam ama 1,5 ay minimum bu aralarda oyalanacağını, daha sonra da ya alt desteğe değerek ya da üst direnci kırarak yukarı yönlü hareketine başlayacağını geçtiğimiz videoları izleyen arkadaşlarımız hatırlarlar. Neler demiştik? 13.28 üzeri pozitif. Burada 13.50 üzeri pozitif, 13.70 üzeri pozitif derken geldik artık en son dedik ki 13.93 hattı kırıldıktan sonra hareket hızlanacaktır. Öncelikle hızlı bir hareket geldi ve daha sonrasında tekrar destek seviyesine geriledi. Şu anda güncel direnç alanımız yukarıda 14.34 hattı. Aşağıda da takip ettiğimiz seviye 13.93 seviyesi. 13.93 seviyesi üstünde kaldıkça dolar, yani altında herhangi bir gün kapanışı almadıkça yukarı yönlü hareketi devam edecektir. O zaman yukarı yönlü hareketin devamında neler izleyeceğiz? Burada 14.65, 14.80 kısa bir direnç alanımız var. Bu alanı aştığı anda da yukarıda 15.70 seviyesine kadar bir yükseliş izleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi altta 13.93 seviyesi üstünde bir altında pardon kapanış almadıkça.
Burada her zaman videolarda bu alt rakamları belirtiyorum ve diyorum ki bu alt rakamları belirtme sebebimiz bunları beklediğimizden değil. Buralara kadar bir geri çekim olursa alıcılar için fırsat olduğunu ve ürünü elde tutan dostların buralarda satış yapmamaları gerektiği için. Verdiğimiz bu rakam üstündeki hareketler eğer hızlı olursa arkadaşlar, buradaki gibi, mesela buradaki videoyu çektiğimizde, bundan önceki hareketteki videoyu çektiğimizde demiştik ki 13.60 seviyesi üstünde pozitif. Buradan hızlı bir hareket geldiğinde ve yukarı doğru 14.60 seviyelerine kadar bir ilerleme sağladığında, yani yaklaşık destek hattımızdan 1 lira uzaklaşmış oluyor. Bu hareket hızlı geldiği için özellikle Twitter'da satış pozisyonunu alınması gerektiğini çok defa tekrar ettim. Daha sonra da bu hareketin destek hattına gerilemesinde de satılan ürünün yerine konulmasını tavsiye etmiştim. Şimdi eğer ki yine bu 13.93 üstündeki hareket bu alanlarda hızlı bir şekilde gerçekleşirse arkadaşlar, yani bu 13.93 destek hattımızdan hızlı bir şekilde, bakın tekrar ediyorum, hızlı bir şekilde gelişirse ve üst direnç alanlarına gelirse yine satış yönlü pozisyon alınıp geri gelişlerde ürünü yerine koymak gerekecektir. Şimdi bazı gram altın tarafında bu konuya değineceğim. Bazı arkadaşlar işte ben sattım çok uçtu veya ben almadım çok gitti gibi söylemlerde bulunuyor. Onların da gram tarafında o konulara da değinmeye çalışacağım. Neredeyiz? Platinin gram tarafındayız. Platinin gram tarafında da yine burada 500 seviyesinin üstünde bir satış pozisyonuna geçilmesini aktarmıştım. 500 seviyesinde, 520 seviyesinde. Daha sonra da geçtiğimiz hafta videosunda demiştik ki, burada uyarmaya başlamıştım. Ürünü almamış dostlarım bu hareketi bekleyip geri çekilmede almaları gerekiyor diye. Neydi o bölgemiz? 465 bölgesiydi. Geçtiğimiz haftaki videoda da yine buralardaydı ürünümüz ve 465 seviyesinin değerlendirilebilir alan olduğunu aktarmıştım. Ve eğer bu harekette ürünü satmayan dostlarımız varsa bu 465 bölgesinde kesinlikle satış pozisyonuna geçmemelerini, buranın alıcılar için fırsat olduğunu söylemiştim. Ne oldu bu hafta? Bu bölgeden aldığı destekle geldik yine 500 seviyesine kadar bir yükseliş izledik. Buradan sonra altta takip edeceğimiz alan 483 bölgesi. 483 bölgesi üstünde tutundukça platinin gram tarafında da yukarı yönlü hareket devam edecektir. Bu alanın, yani 500 alanın üstünde alınacağı gün kapanışlarıyla bir sonraki hedefi 537 bölgesi olacaktır.
Arkadaşlar genelde biz haftalık olarak öngörülerimizi sunuyorum. Ve dediğim gibi en önemlisi alttaki alanlarımızın, yani destek alanlarımızın alta kırılmaması koşuluyla bu rakamları veriyorum. Platinin gram tarafında ise orta vadede hareketin nerede sonlanacağını merak eden dostlarınız için tekrar ediyorum. Orta vadede, kesinlikle kısa vadede beklemeyin bu hareketleri. Çünkü aşağıya ve yukarıya şekilde günlerce, haftalarca sürebilecek bir hareket şeklindedir. Bu hareketin, yani şu alandan başlayan, o gün video çektiğimizde dip alanı olarak belirttiğimiz hareketin hareket tavan seviyesi 604 seviyesi, 605 seviyesi arkadaşlar. Bu hareketin gidebileceği maksimum seviye burasıdır. O alanlara geldiğimizde değerlendireceğiz. Dediğim gibi o alanlara gelmeden bu direnç alanlarından dönüp bu destek hattını kırdığında bu alanların bir müddet daha bekleneceğini ve düzeltme hareketinin uzayacağını sizlere yine ben videolarla anlatmaya çalışacağım. Gümüşün gram tarafında yine geçtiğimiz hafta bir kanal hareketimiz vardı, anlatıyorduk ve bu kanal hareketinden taşmayı yapıp tekrar kanalın dip seviyesine kadar gelmişti ve 10.60 seviyesinin alıcılar için fırsat olduğunu, bu harekette ürünü satmayan dostların daha fazla düşer mi endişesiyle bu alanlarda satış pozisyonunda kesinlikle olmamalarını ve ürünü ellerinde tutmalarını tavsiye etmiştik. Bu haftada yine bu seviyeye kadar gördüğünüz gibi yükselişimiz devam etti ve aynı seviyeye hemen hemen 11.74 seviyesini direnç olarak test ediyoruz ve altında işlem görüyoruz. Gümüşün gram tarafında altta takip ettiğimiz seviye arkadaşlar artık 11 seviyesi. 11. Tam olarak 11 seviyesi. 11 seviyesi üstünde gümüşün gram tarafı tutundukça bu yukarı hareketi devam edecektir. Bu alanın, yani 11.75 alanın üstünde alacağı gün kapanışından sonra hedef haline getireceği nokta 12 bölgesi olacaktır. Bu aralara geri çekilme alıcılar için şu an için görünen fırsat alanı olarak belirlenmelidir. Ons tarafında, özellikle gümüş ons tarafında bu alana bir geri çekimi olabilir mi olamaz mı, o konuda değerlendirmeleri daha iyi yapacağım. Gram altın tarafında da yine beklediğimiz doğrultuda bu alanlardan hareketin yukarı yönlü olacağını söylemiştik. Özellikle de 832 bölgesi kırıldığı anda hareketlerin daha da hızlanacağını aktarmıştım. Trendin döndüğünü ve artık her geri çekilmenin alıcılar için fırsat olduğunu söylemiştim.
İlk olarak geçtiğimiz hafta bizim 910 bölgesi olarak belirlediğimiz bölgenin biraz daha üstüne sarkma yapsa da bu bölgeden aşağı doğru yine destek alanımıza geldi. Neydi? 838 bölgesi alıcılar için fırsat alanı oldu ve bu alandan aldığı destekle yine yukarı hareketini sürdürdü. Artık aşağıda gram altında takip edeceğimiz seviye 862 bölgesi. 862 bölgesi altında herhangi bir kapanış gelmedikçe gram altında yukarı yönlü hareketin devamını bekleriz. Yine 909 bölgesi şu anda hem yukarıdan düşen trend olarak hem de geçtiğimiz dönemde de belirlediğimiz gibi yatay direnç hattımız olarak 909 bölgesi buranın önemli direnç hattı konumuna geldi. Bu bölgeden tekrar bu destek hattına bir geri çekilme yaşanabilir. Daha sonrasında buradan aldığı destekle burayı kırması halinde hedefinin 975 bölgesi olacağını aktaralım. Platin tarafında söylediğimiz gibi platinin gram tarafında da orta ve uzun vade hedefi belirtmiştik. Bu hareketin gelebileceği maksimum üst seviye, yani tavan seviyesi arkadaşlar 1116 seviyesi. Bakın gram altında 1116 geliyor demiyorum. Bu hareketin devamı halinde, yani bu alt alan üstünde tutundukça gidebileceği yer maksimum seviyesi 1116 seviyesidir. Yani gram altını elinde tutan dostlarımız, alt seviyelerden almış dostlarımızın buradaki kademelerde kademeli olarak satış pozisyonuna geçmeleri ve bu satışlardan sonra geri çekilmelerde ürünü yerine koyarak gram arttırma seçeneğini değerlendirmeleri gerekiyor. Bu alanlara, yani bu alanların hepsini kırıp bu alanlara geldikten sonra piyasada altında 1500 geliyor, 2000 geliyor söylemleriyle bu şimdiden uyarıyorum. Bu zirve alanlarında, özellikle şu iki alanda alım yapmamalarını tavsiye ediyorum. Peki bugüne kadar gram altına yatırım yapmamış ve gram altın almak isteyen dostların yapacağı hamleyi söylemek gerekirse ne söyleyebiliriz? Onların da ya bu 862 bölgesine geri çekilmeyi beklemeleri ya da yukarıdan gelen şu 909 hattı üstünde kapanış almasını beklemeleri gerekiyor. Borsa İstanbul'a geldiğimizde yine 3 hafta oldu sanırım veya 4 hafta oldu, 4 video oldu yani. Anlattığımız şeyde bir değişiklik yok. Alt destek direnç hattında gidip gelmeye devam ediyoruz. Üstten gelen direnç hattımızı Perşembe günü ihlal etsek de altında kapattık ve bugün altında satış baskısıyla yine aşağı yönlü Borsa İstanbul devam etti. Kendi hisselerimiz, değerlendirdiğimiz Ereğli olsun, Sasa olsun, bu ürünlerimiz geçtiğimiz hafta karlı şekilde halka olsun. Karlı şekilde pozisyonlarımızı kapatsak da Borsa İstanbul'un genel anlamda son günü düşüşle noktalandı. Peki önümüzdeki hafta ne yapacağız? Önümüzdeki hafta öncelikle takip ettiğimiz seviye aşağıda 1966 seviyesi olacak pazartesi itibariyle. Bu alandan aldığı destekle artık şu yukarıdaki kırmızıyla çektiğimiz alanı kırmasını bekleyeceğiz. Bu alanın üstünde gün kapanışları almaya başladıktan sonra Borsa İstanbul'da trend döndü diyeceğiz ve nasıl ki gram altında 832'den sonra hareket hızlanacaktır dediysek burada da Borsa İstanbul'da hareketler hızlanacaktır ve biz de elimizdeki pozisyonlarımıza ekleme yapacak, pozisyonlarımızı belirli direnç seviyelerine kadar taşıma yoluna gideceğiz. Kısa vadeli yatırımcıların ise bu alan altında, yani 1966 bölgesi altında alınacak bir kapanışla pozisyonlarını stoplamaları gerekiyor. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de yine bir kritik seviyedeyiz. Yukarıdan gelen bir düşen hattımız vardı. Bu hattı özellikle bu hafta Twitter'da Bitcoin ile ilgili çok paylaşım yaptım. Bu hattın üstüne çıktık ve 45.000 seviyesine kadar gittikten sonra bu alanı retest etmek için geri gelmesi gerektiğini ve hareketin yükseliş devamı mı? Yani bu hareketin yükselişin başlangıcı mı? Yoksa anlık bir hareket mi olduğunu anlayacağımız seviye arkadaşlar burası. Eğer ki bu hareketi gelip buradan aldığı destekle devam ettirirse Bitcoin'de de yine trend dönmüştür ve ons taraflarında da bu retest olayını çok anlatmıştım. Yine anlatacağım bugün. Buradan trend dönmüştür ve Bitcoin'de artık hedef 52.000 seviyesi olmuştur diyebileceğiz. Nedir bu seviyemiz? Hemen bakıyoruz. Şu an itibariyle güncel olarak 40.500 seviyesi. Bu seviyenin altında alacağı gün kapanışıyla tekrar düşüş trendine dönecektir ve alt destekleri takip etmeye başlayacağız. O nedenle kısa vadeli pozisyon almış dostlarımızın bu alanın altındaki kapanışlarda pozisyonlarını stop etmesi gerekiyor. Yeni giriş yapmayı isteyen dostlarımız ise bu hareketin tekrardan yukarıya ivmelenmesini ve 41.600 üstünde 4 saatlik kapanışlar alması halinde yeni girişlerini yapmalarını tavsiye ediyorum. Daha sonraki kademeli giriş alanı 45.000 üstü 4 saatlik kapanışlar olacaktır. Ons taraflarına geliyoruz. Gümüşün ons tarafı yükseliş beklentimizi anlattığımız, hatta pozisyon aldığımı ve pozisyonlarımı koruduğumu, nerede hangi hamleleri yaptığımı da aktardım. Gümüş onstayız. Gümüşün ons tarafında da hareketimiz burada kırılmıştı. Bu kırılmanın ardından bu seviyeden gelip bu kırdığı alanı retest edip yükseliş onayını aldıktan sonra tekrar hareketi yukarı taşıdı.
25.50 seviyesi çok önemli bir seviye arkadaşlar. 25.50 seviyesi üstünde alacağı kapanışla gümüşün ons tarafında hedef 27-20 bölgesi olacaktır. Tabii ki direkt 27-20 bölgesine gitmeyecektir. Arada 26-20, 26-80 bölgelerinde ve 27 bölgesinde dirençler görecektir ve dalgalanmalar olacaktır. Fakat nihai hedefi bu hareketin 27-20'de sonlanacaktır. Peki bu hareketin devam etmesi için aşağıda takip ettiğimiz alan nedir? Aşağıda takip ettiğimiz alan şu an itibariyle 24.90 seviyesi. 24.90 seviyesine bir geri çekimi alıcılar için fırsat olacaktır. Bu alanın üstünde tutundukça gümüşün ons tarafında yukarı yönlü beklentimi devam ettiriyorum ve pozisyonlarımı elimde tutmaya devam ediyorum. Bu alanın altında alacağı kapanışlarla pozisyon stop seviyesi geldiğinden kapatılacaktır. Platinin ons tarafında yine geçtiğimiz hafta demiştik ki bütün onslar kırılımı yaptıktan sonra retestini gerçekleştirdi. Fakat platin ons kırdığı bu alanı retest yapmadan direnç alanını zorlamaya devam ediyor. O yüzden platinin ons tarafında da bir retest hareketi gelebilir. Bu retest hareketi de 1030 seviyesine kadar olabilir diye belirtmiştik. Geldi ve 1030 seviyesini gördüğünüz gibi hem aşağıdan gelen destek hattını hem de yukarıdan kırdığı direnç hattını aynı anda test etti ve bu testin ardından yükseliş onayını alıp yine gelip bu alanı yani 1100 bölgesini aştığını görüyoruz. Takip ettiğimiz alan platinin ons tarafında 1100 bölgesi. Buranın üstünde aldığı kapanışla ilk hedefi 1200 seviyesi olacaktır. Formasyon hedefinin de 1270 olduğunu belirtmekte fayda görüyorum. Altta da takip ettiğimiz alan şu an için 1055 seviyesi. Platin ons tarafında 1055 seviyesinin üstünde tutundukça yükseliş beklentimizi devam ettireceğiz. Bu alanın altında alacağı bir kapanışla tekrar platin onsta görüntü negatife dönebilir. Altının ons tarafı yine pozisyonunu değerlendirdiğimiz ve bu seviyede kapattıktan sonra geçtiğimiz videoda bu seviyelerden kapatılan pozisyonların tekrar açıldığını söylemiştim. Ve bu alandan aldığı destekle altının ons tarafı da yine ilk hedef alanımız olan ve burada pozisyonları kapattığımız 1959 seviyesine kadar geldi ve yükseliş eğilimini sürdürüyor.
Nedir altının ons tarafında aşağıda takip ettiğimiz seviye? Artık 1928 seviyesi. 1928 seviyesi üzerinde tutundukça altının ons tarafında yükseliş hareketi devam edecektir. Fakat bu alan altında alacağı bir kapanışla tekrar alt destekleri konuşmaya başlayabiliriz. Peki altının ons tarafında baktığımızda şu RSI'nin tepesi henüz bitmemiş olmasına rağmen bir önce bu hattı denemesiyle bu deneme arasında RSI'de biraz güç kaybı göze çarpıyor. Eğer bu dalga bitimine kadar RSI bu dalgayı geçmezse altın ons tarafında bir düzeltme hareketi gelebilir. Fakat bu bölgede 1850 bölgesinde dediğimiz gibi altının ons tarafında trend dönmüştür ve bu trend dönüşüyle birlikte yükselişler yukarı yönlü devam edecek. Geri çekilmeler olsa da bunlar düzeltme olarak kalacak ve bu düzeltmelerin ardından yükselişini sürdürecektir diye düşünüyorum. Tabii ki dediğim gibi şu an için takip alanımız 1928 seviyesi. Bu alan üstünde tutunma şartıyla dedikten sonra kararlarınızın isabetli, yatırımlarınızın bereketli olmasını diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.